Bir diğer non-fermentatif gram negatif basil Acinetobacter baumannii. Bu kendisi gram negatif bir kokobasildir. Oksidaz negatif, aerob, katalazı pozitif ve hareket edemeyen bir bakteridir. Özellikle nozokomiyal pnömonilerin etkenleri arasında yer alır. Sepsisi, menenjiti, yanık ve cerrahi alan enfeksiyonları ve üriner sistem enfeksiyonlarında karşımıza çıkar. Ama bunun Acinetobacter baumannii yaptığı pnömoni, hastane kökenli pnömoni hele çok zor tedavi edilir. Çok sıkıntılı bir bakteridir kendisi. Çünkü zaten biliyoruz ESKAPE'in bir üyesi, işte bu ESKAPE'in A'sı Acinetobacter baumannii idi. Antibiyotik direnci çok hızlı geliştirebilir. Antibiyotik direnci geliştirme konusunda çok yeteneklidir. ABAR direnç adası vardır. Bu virülansını arttırır Acinetobacter baumannii direnç mekanizmalarında. Efflux pompası çok iyi çalışır. Siz antibiyotiği verirseniz bakteri bu efflux pompasıyla antibiyotiği dışarı atar. Yani kendi hücresinin dışına atar. Small RNA'ları var bunun, küçük RNA'lar. Bu kodlanmayan RNA'ların bir bölümü multidrug resistance, yani antibiyotik çoklu ilaca dirençli antibiyotik gelişimine sebep olur. Kendi içindeki RNA'lar beta-laktamaz üretebilir. Doğal olarak bütün beta-laktamları parçalayabilir hale gelebilir ve biyofilm oluşturur. Hem böylece tedavisi zorlaşır, nüks enfeksiyonları olur ve bakteri biyofilm oluşturduğu için hastane ortamında, cansız koşullarda, hasta başında, klavyelerde, ne bileyim masalarda bol bol bulunur ve bu da hastane ortamında yayılmasına sebep olur bu bakterinin. Çok fazla virülans faktörü var dedik bu bakteri için. Bak önemli, efflux pompasını aktive eder bakteri. Böylece senin içeri verdiğin antibiyotik bu pompayla bakteri tarafından dışarıya püskürtülür. Bunun gibi birçok virülans faktörü vardır bu bakterinin.